Bağırma be manyak! Ütopya'nın enerji taşı bu. Eğer canın beş taş oynamak istiyorsa sokakta oyna.
Hades.
Haydi kızlar fight! <laughs> Bu taşı sana kaptırmaya hiç niyetim yok Selena. Bırak artık dövüşmeyi. Alacağımızı aldık. Artık gidelim.
Selena!
Kızlar iyisiniz değil mi?
Selena, aldığın taşın enerji taşı olduğuna emin misin?
Umarım öyledir.
Enerji taşını bulabilecekler mi acaba?
Az bir zamanımız kaldı Yüce Honos. Enerji taşının bir an önce bulunması lazım.
Evet, bulunması lazım. İster Hades bulsun, ister Selena bulsun. Yeter ki bulunsun.
Yüce Honos, ya enerji taşını kimse bulamazsa? O zaman ne olacak efendim?
Kötü. Çok kötü. Bunu düşünmek dahi istemiyorum.
Yepa! Yüce Honos, Yüce Honos, bu ne? Ütopya'nın enerji taşı. <laughs> Tek taşımı kendim aldım Yüce Honos. Böylece büyük ödül de benim. <laughs> Gelecek.
İşte Pandora'nın çaldığı enerji taşı Yüce Honos.
İki tane taş var. Bir tane olması gerek. Hangisi gerçek acaba?
Gerçeği bendedir Yüce Honos.
Hayır, asıl benimki gerçek taş.
Hadi be oradan. Seninkinin dünyaların değer verdiği o uyduruk elmas denen madenden başka bir şey olmadığı belli. <laughs> Kimse yemez bunu. <laughs>
Asıl sen kendi taşına bak Hades. Seninki sahte.
Tamam, susun. Hangi taşın gerçek olduğunu şimdi anlarız. Evet. Önce Hades'in taşına bakalım.
Aa, kahretsin!
Hades'in taşı gerçek enerji taşı değil. Şimdi Selena'nınkine bakacağız.
Sana ne oluyor be? Sana ne oluyor?
Evet. Evet, Selena'nın getirdiği gerçek enerji taşı. Selena kazandı.
Sana güvenmekle aptallık etmiş.
Kazanana nasıl ki bir ödül veriyorsak, kaybedene de ufak bir ceza vermezsek ayıp olur, değil mi?
Ah, Yüce Honos, ben şimdi onun cezasını veriyorum. Bu kediyi geldiği mahzene geri gönderiyorum, hiç merak etmeyin.
Hayır. Oraya gönderme beni.
Konuşma be, geldiğin mahzene geri döneceksin.
Yazıklar olsun. Bir de kediler için nankör derler.
Ne oluyor be? Kuduz muduz bulaştırır şimdi bu bana. Gidiyorsun canım. Gördüğünüz gibi Yüce Honos, ben kedi kızın cezasını verdim. <laughs>
Ya işte senin gibi iblisler daha nankör.
Konuşma be. Bana ceza vermenize gerek yok ki Yüce Honos. Bakın kedi kızı yok ettim. Bir kedim bile yok artık. <laughs>
Var. Sendeki taş enerji taşı olsaydı ödülü sen alacaktın, kedi kız değil. Bu durumda da cezayı senin alman gerekiyor. Cezan zor değil, merak etme.
Cezam nedir Yüce Honos?
Sendeki taş gerçek kaşıkçı elması. O taşı hemen götürüp Topkapı Sarayı'ndaki yerine koyacaksın.
Yüce Honos, yapmayın, etmeyin. Orası lazer kaynıyor.
Bu senin sorunun. Sakın orada da uyanıklık yapmaya kalkma, seni buradan izleyeceğim. Bilesin.
Yüce Honos, güneş kremi var mı? Ah Selena, bunların hepsi senin yüzünden. Sana bunları ödeteceğim.
Seni beni bırak da lazer ışınlarına dikkat et. Kuyruğun yanmasın Hades.
Evet Selena. Sıra geldi senin ödülüne. Ödülünü verme zamanı.
Aa, Yüce Honos, zaman dediğinizde aklıma geldi. Gitmem gerekiyor. Ben Burak'ın doğum gününe geç kaldım. Benim için ödül Burak'tan daha değerli değil.
<laughs> Hiçbir şey aşktan daha güzel, daha değerli olamıyor.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.